Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ömer Faruk Taşpınar. Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğrencisiyim. Fakültede aldığımız eğitimlerin yanı sıra hocalarımızın uzmanlık alanlarında verdiği bilgilerle kendimizi geliştirmeye devam etmekteyiz. Fakültemiz sadece klasik ve temel İslam bilgilerinin öğretildiği bir yer olmaktan ziyade öğrencilerini farklı alanlarda geliştirme fırsatı da sunmaktadır. Hocalarımızın verdiği destekler ve derslerin içerikleri hem geçmişi öğrenmek hem de geleceğe hazırlanmak için bizlere fırsatlar sunmaktadır. Geçmişin getirdiği deneyim ile geleceğe olan hedeflerimiz sayesinde kendi bilgi dünyamızı ve yaşantımızı inşa etmekteyiz. Ayrıca hitabet ve mesleki uygulama dersleriyle tecrübe kazanarak meslek hayatına da hazırlanmaktayız. Değerli arkadaşlar, ilahiyat eğitimi sadece bir meslek değil, aynı zamanda bir gönül yolculuğudur. Dünü birlikte öğreniyor, bugünü birlikte yaşıyor, yarını birlikte kuruyoruz.